Sevgili Hilal, kameraman arkadaşımız Burak Eskioğlu'yla bu kez şu soruyu sordular. Geçmişe yolculuk yapma imkanınız olsaydı, bir aracınız olsaydı, zaman tünelinde yolculuk, seyahat etme imkanınız olsaydı hangi peygamber dönemine gitmek isterdiniz diye sordu arkadaşlarımız. Bakalım nasıl cevaplar almışlar.
Bugün İstanbul sokaklarındayız. Geçmişte yolculuk yapsaydınız hangi peygamberin dönemine gitmek isterdiniz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Bir zaman makinesiyle geçmişe gitme şansınız olsa hangi peygamberin dönemine gitmek isterdiniz?
Hazreti Muhammed'in dönemine gitmek isterdim.
Neden?
Peygamberimiz tabii ki de onun döneminde yaşamak isterdim. Onun dinleyebilmek isterdim bunları.
Son peygamber olduğu için Hazreti Muhammed'in dönemine gitmek isterdim.
Nuh Aleyhisselam.
Neden?
Çünkü büyük bir gemisi vardı. Hayvanlarını falan bayağı çok fazla hayvanları içine barındırdığı için yani bir keşfetmek isterdim, bakmak isterdim o dönemde neler oluyor falan filan diye.
Geçmişe gitme hakkınız olsaydı hangi peygamberin dönemine giderdiniz?
Vallahi o kadar bilgim yok ama peygamberimin yolundan gitmek isterdim.
Hazreti Muhammed tabii ki de.
Neden?
Hazreti Muhammed aslında biliyoruz hayatını ama daha detaylı öğrenebiliriz. Aslında Kur'an bizim rehberimiz. Kur'an açıp çok rahat öğrenebiliriz ama biz insanlar olarak biraz tembellik yapıyoruz.
Belki Hazreti İsa olabilir ya.
Neden?
Ne bileyim, denize falan ayırıyor. İsa'ydı değil mi? Musa mıydı? <laughs> Daha bugün din kültürü dersinde işledik ama uyuduğum için aklımda yok, çok da bilmiyorum. O denize ayıranın şey yapmak isterdim, olmak isterdim, görmek isterdim ya da oradan bir geçmek isterdim o denizden.
Hazreti Muhammed.
Neden?
Çünkü güzel yaşamış. Maalesef biz yaşamıyoruz. Bunu yaşatmıyoruz da çocuklarımıza bile örnek olamıyoruz. Çok kötü bir nesildeyiz. Çok kötü insanların içindeyiz. Yani hepimiz kötü olduk.
Hazreti Yusuf.
Neden?
Çünkü onun hayatı daha merak edici. Kardeşlerin onu kuyuya atması daha ilgi çekici.
Geçmişte yolculuk yapsaydınız hangi peygamberin dönemine gitmek isterdiniz?
Hazreti Yusuf olabilir. Kölelikten Mısır Sultanlığına falan filan çıkması biraz ilginç, garip. Nasıl başardı bunları, nasıl yaptı onları canlı canlı görmek isterim.
Yunus ya, Yunus büyük ihtimal. Yunus, evet. Balinanın midesinden canlı olarak kurtulması beni çok çeken bir olay oldu.
Hazreti Musa'ya.
Neden?
Kimse bilmiyordu denize vurup ikiye yaracağını ama o da biliyordu ki Allah'a sığınanın yarı yolda kalmayacağını, onunla beraber olmak isterdi.
Geçmişte yolculuk yapsaydınız hangi peygamberin dönemine gitmek isterdiniz?
Hazreti Muhammed Efendimizin dönemi.
Neden?
Ya onun dönemi daha güzel. Gelişme çağı. Hani o savaşlar olsun falan. Bedir'de şehit olmak isterdim mesela yani gidip orada.
Hazreti Süleyman.
Neden?
Çünkü cinlerle konuştuğu ve onları kontrol ettiği düşünülüyor. Bu yüzden ilgimi çekiyor.
Geçmişte yolculuk yapsaydınız hangi peygamberin dönemine gitmek isterdiniz?
Yine Hazreti Peygamber Muhammed'le yapardım.
Zaten de ölümümde de onu istiyorum. Allah onun yanından komşu eylesin beni diyorum.
Hangi peygamber? Hazreti Muhammed.
Neden?
Çünkü diğerlerini o kadar tanımıyorum. <laughs>
Geçmişte bir yolculuk yapsaydınız hangi peygamber dönemine gitmek isterdiniz?
Hazreti Muhammed Mustafa.
Neden?
Çünkü o bizim en son gelen peygamberimiz.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dönemine gitmek isterdim.
Neden?
Çünkü en fazla dürüstlüğün olduğu, güzelliğin olduğu zaman o zamandı.
Musa peygamber.
Neden?
Hani merak ediyorum onun mucizelerini, daha çok böyle hayatını. Hani çok böyle ilgimi çeken olaylar olmuş o dönemde. Oyla bir de Hazreti İsa'nın dönemi.
Hangi olaylar olmuş?
Mesela ölü diriltme, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i yarması, ondan işte asası yılan oluyor, olayları falan görmek isterdim yani.
Tabii ki Peygamber Efendimiz'in, Hazreti Muhammed'in.
Neden?
Onun yaşadığı zamanı görmek isterdik tabii. En çok merak ettiğimiz o. Çünkü biz onu görmeden sevdik.
Hazreti Adem.
Neden Hazreti Adem?
Çünkü ilk insan ve dünyanın ilk halini görmek isterdim.
Hazreti İbrahim'e gitmek isterdim.
Neden Hazreti İbrahim?
Hem adım İbrahim hem de nasıl yandığını merak ettim. Yani nasıl yanmıyor, o zamanlar ne olmuş, ne yaşamış onları merak ederdim. Onun için gitmek isterdim.
Çok ilginç cevaplar sevgili Hilal, Burak Eskioğlu ve Kurguda Hasan Eren'e çok teşekkür ediyoruz. Notlar almaya çalıştım. Hocam halkımız mucizeler üzerinden merakla gitmek istemiş. Diyor ki Hazreti Musa o denizi nasıl yardı merak ettim, oraya gitmek isterdim. Diyor ki Hazreti Nuh'un çok büyük bir gemisi varmış, o gemiyi merak ettim diyor. Bir diğeri Yunus Aleyhisselam'ın zamanına gitmek isterdim. Kocaman balığın karnına nasıl girdi, orada nasıl sağ kaldı onu görmek isterdim diyor. Bir başkası Hazreti İsa ölüleri diriltiyormuş, o mucizelere şahit olmak isterdim diyor. Hazreti Süleyman Aleyhisselam diyen var. O da mesela cinlere hükmediyordu, rüzgara hükmediyordu. O dönemi görmek isterdim ama Peygamber Efendimiz'i kastedenler, onun zamanında yaşamak isteyenler de var. Size sorulsa bu soru siz ne söylersiniz?
Yani o mucizeleri merak ediyorlar. Ama o mucizeler o zaman gösterilmiş, geçmiş, tarihte kalmış.
Doğru.
Ama son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın mucizesi hala devam etmektedir ve akla hitap etmektedir. Bakın, onlar duygulara hitap etmiş, son peygamberin de duygulara hitap eden mucizeleri olmakla birlikte akla hitap eden bir mucize var ve hala da devam ediyor. İşte gözümüzün önünde. Nedir o? Kur'an.
Kur'an-ı Kerim.
Gelin onu bir düşünelim. Allah'ın kelamını bir düşünelim. Muhsin Bey, ya benim ömrüm hep Allah'ın kelamı ile geçti. Ama inanın Okudukça, öğrendikçe imanım güçleniyor ya. Allah Allah diyorum ya, bu ayet ne müthiş bir ayet ya. Sanki bugün mü nazil oldu diyorum. Yani o yüzden sevgili gençlerimiz, İla Musa Aleyhisselam'ın asası nasıl oldu? Denizi nasıl tozlu yol haline getirdi? Merak etmeleri güzel de ama bugün hala gözümüzün önünde oluyor. Bir de bakın, işte şu peygamber zamanında olmak isterdim, bu peygamber zamanında olmak isterdim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatında bütün peygamberlerin yaşayışı var.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Mesela Yusuf Aleyhisselam'ı zindanda görüyoruz. Peygamberimizin de Şı'b-ı Ebi Talip'te 3 yıl hapis hayatı yaşadığını görüyoruz. Süleyman Peygamberi orduların başında görüyoruz. Peygamber Efendimiz de öyle. Yani Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te ordunun başında olduğunu görüyoruz. Yani diğer peygamberlerin hayatındaki şeylerin hepsi sevgili peygamberimizin hayatında vardır.
Evet.
O yüzden sual sorulanlardan çoğu son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın devrinde olmayı arzulardım diyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
İnşallah Rabbim sevgili peygamberimizin ahlakıyla ahlaklandırsın ve ona komşu eylesin.
Amin, amin. Amin. Hatta bir gencimiz, genç bir arkadaşımız şöyle dedi. Peygamber Efendimizin zamanında olmak isterdim, oraya gitmek isterdim ve Bedir'de şehit olmak isterdim dedi hocam.
Allah, o ne yiğitlik, o ne iman yani, değil mi?
Evet, Bedir'de şehit olmak isterdim dedi. Yanlış <clears throat> duymadıysam. Hocam tabii yani o dönemde yaşamak elbette hepimiz isteriz. Allah iman nasip etsin. Allah korusun inkar edenlerden de olabilirdik, öyle değil mi? Hazreti Nuh mesela eşi iman etmemiş.
Doğru, doğru. Oğlu iman etmemiş ya.
Oğlu iman etmemiş Hazreti Nuh'a.
Oğlu yani aman ya Rabbi. Yani oğluna gel oğlum, gemiye gel. İnni asımul cebel, ben dağa tırmanacağım. Bırak oğlum dağı, kayayı bırak bugün. Yani oğul zannediyor ki dağın tepesine tırmanırsam oraya bu sular çıkmaz. Orada kendimi kurtarmış olurum. Asıla sığınılacak yer o gemi.
Doğru.
Ama o gemiye gelmiyor da dağa tırmanıyor. İşte dalgalar dağa da ulaşıyor. Oğluna da ulaşıyor. Baba yüreğe dayanamıyor. Ya Rabbi oğlumu bana ver. Diyor ki Cenab-ı Hak, ya Nuh, böyle dua etme. Oğlumdur diye sahip çıkma. Yakınlık iman yakınlığıdır. Senin oğlunda bu durum yoktur. O yüzden oğlum diye sahip çıkma. Bir daha da böyle dua etme.
Evet.
Allah Allah. Ya.
İnkar edenlerden.
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.